Ali Karahasanoğlu. Sıra emekli aylıklarında, asgari ücretin güncellenmesinde. Emekli abilerimiz, ablalarımız mahalli seçimlerde AK Parti'ye kaybettirdiler. Tatlı bir uyarı yaptılar. Başka partiye oy vermediler ama sandığa gitmediler. AK Parti'nin alması gereken oylar alınamayınca CHP eski oylarını bir de diğer küçük partilerden aldıkları emanet oyları birleştirince, yani gölde su azaldığı için ortaya küçük küçük tepeler çıkmasındaki gibi CHP tepe gibi göründü, mahalli seçimleri kazandı. 23 yılda varsın bir seçimde CHP kazansın. Yeter ki AK Parti'yi düne kadar tercih edenler kesin bir dönüş yapmasınlar. Sonuçta siyasette kin gütmek var mı? Yok. O zaman AK Parti yöneticileri de velev ki emekli maaşında mahalli seçim öncesinde gerekli düzeltmeyi ülke menfaati için yapmadıklarını düşünsünler. Bundan sonrasında artık o iyileştirmeler de yapılmalı. Ne oldu ki iyileştirmenin yapılmasını öneriyorsun diyenlere cevap gerekçem birle sınırlı değil. Önce sonucundan başlayayım. Önceki gün bütçe rakamları açıklandı. Ağustos ayı bütçe rakamları fazla verdi. Kemalistler gibi yapmayalım, solcular gibi sahtekarlığa soyunmayalım. Rakamların bir tarafını verip diğer taraflarını gizlemeyelim. Temmuz ayında çok önemsediğimizi belirttiğimiz bir veriyi Ağustos ayında hiç önemi yokmuş gibi gizlemeyelim. Önce 2024 Ağustos ayıyla bu yılın Ağustos ayını karşılaştıralım. 2024 yılının Ağustos ayında merkezi yönetim bütçesi 129,6 milyar lira açık verdi. Faiz dışı açıksa 32,5 milyar lira oldu. Yani faizi katsanız da katmasanız da bir yıl önceki Ağustos ayında bütçemiz açık vermiş. Peki 2025 yılı Ağustos ayında ne olmuş? Bütçe fazlası 96,7 milyar lira olarak gerçekleşmiş. Faiz hesaplanmadığı takdirde ise, benim önerim değil, tabii ki faiz ödemeleri de bütçeye dahildir ama adetten olmuş, rakamlar hep böyle açıklanıyor. Bir veriyi gizlemeyeyim diye bunu da aktarmış oluyorum. 276 milyar 436 milyon lira fazla oluşmuş. Bütçe açığı fazlası açısından da faiz dışı fazla açığı açısından da 2025 yılı verileri 2024 Ağustos ayı verilerine göre çok çok iyi. Bir çiçekle bahar gelmez demiş atalarımız. Biz de tek bir ayın verisiyle bahar geldi demeyelim. Hemencecik sıra emeklilerimizin, asgari ücretlilerimizin durumunu düzeltmeye geldi demeyelim. 2024 yılı 8 ayıyla 2025 yılı 8 ayını kıyaslayalım. 2024 yılı Ocak-Ağustos döneminde bütçemiz 973 milyar 554 milyon lira açık vermiş. Hayır, bir yıl sonra hemen 8 aylık dönemde fazla vermemiz tabii ki mümkün değil. Biz olumsuz rakamları abarta abarta füze yapan solcular gibi, bizim mahallenin eskisi CHP yalakaları gibi rakamlara takla attırmayız. Gerçek neyse onu vereceğiz. 2025 yılının 8 aylık bütçe açığı ise 907,6 milyar lira olarak çıkmış.
Yani geçtiğimiz yıla oranla küçük bir miktar olarak da kabul etsek inmiş. Ha şunu da söyleyelim, %35 civarında enflasyon olduğunu düşünürseniz aslında bütçe açığı geçen yılla bu yıl arasında ülkenin durumunda hiçbir iyileşme veya kötüleşme olmasa bile sadece enflasyon hesabıyla 1,2 trilyona çıkmalıydı. Yani Türkiye enflasyon farkı kadar açık miktarını artırmamış. Bunu bütçe toplam miktarının enflasyon oranında artmasını ama açığın artmamasını, aksine düşmesini dikkate alarak da teyit edebilirsiniz. Sonuçta rakamsal olarak da bütçe açığımız azıcık bir miktarda olsa düşmüş. Faiz dışı fazla mı? 2024 Ocak-Ağustos döneminde faiz dışı fazlamız 209 milyar 545 milyon lira. 2025'te faiz dışı fazlamız iki misli olmuş 518,1 milyar lira. Hadi bakalım Maliye Bakanımız söylesin. Bu millet emeklisiyle, asgari ücretlisiyle yılbaşından önce bir iyileştirmeyi hak etmiyor mu? Veriler böylesine iyileşmişken bir çiçekle bahar gelmez dedik ama bütçe rakamlarını sağından verdik iyiye gidiyor, solundan verdik iyiye gidiyor, tersinden verdik düzünden topladık, hepsi geçen yıla göre daha iyiye gidiyor. Aylığı da, 8 aylığı da, faiz dahil olanı da, faiz hariç olanı da. Ama başka verileri de önümüze getirelim. Örneğin cari açık ne durumda? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerine göre 2025 yılı cari denge Temmuz ayında 1,77 milyar dolar fazla verdi. Önceki veriyi de aktaralım, kıyas olsun. 2,01 milyar dolar açıktı. 2024 Temmuz ayı cari dengesi ise 566 milyon dolar fazla şeklindeydi. 2024 yılı Temmuz ayı itibariyle yıllıklandırılmış cari işlemler açığı 19,1 milyar dolarken aynı rakam 2025 yılı Temmuz ayında 18,8 milyar dolara inmiş. Dikkat buyurun, açık inmiş. Dolayısıyla bu rakam da Türkiye lehine. Daha başka ne istersiniz? İstanbul Havalimanı'nın Avrupa'da 1. dünya genelinde 5. sıraya yerleştiğini söylersem şaşırır mısınız? Turizm gelirlerine bakalım. Koronadan yeni çıktığımız 2023. Turizm gelirlerine bakalım. Koronadan yeni çıktığımız 2023'ü vermiyorum. Bizi yanıltır. Sonraki yıllarla kıyasladığınızda acayip bir yükseliş varmış gibi düşünürsünüz. 2024 ile başlayalım. 2025 yılında ilk 6 aylık veriyi paylaşacağım için 2024'ün de ilk 6 ayını vereyim. 23,9 milyar dolar gelir. 2025 yılının ilk 6 ayında ise bu 25,7 milyar dolara çıkmış.
Daha hangi rakamı istiyorsunuz CHP'liler? Bir amcamızın pazarda karşılaştığında sen boş ver parti içlerini, sen git Ankara Kızılay'da çarşaf sat dediği Ali Babacan'a soralım. Hangi veriyi istiyorsunuz? CDS primini mi istiyorsun yoksa Merkez Bankası rezervlerini mi istiyorsun? Ahmet Davutoğlu söylesin, cari dengeyi düzelttiniz ama Suriye'de hala Esed'i deviremediniz diyebiliyorsa buyurun söylesin. Temel Karamollaoğlu veya onun yerine geçen Mahmut Arıkan, eskortluk senaryolarını millete kurgu adı altında dizi olarak izletmeye kalkanların gözaltına alınıp siz ne yapmak istiyorsunuz diye sorgulanmasını önemsemiyorlarsa buyursunlar sorsunlar. Ekonomik veriler iyiye gidiyor ama ahlak ne durumda? Ekonomik verilerde ülkenin genel durumu da çok iyi olmasa da iyiye gidişin sinyallerini veriyor. Onun için tekrar talep ediyoruz. Emeklileri hepten küstürmeyelim. Bu ayrılığı uzatmayalım. Bu küskünlüğü bir an önce bitirelim. EYT bir sorun eyvallah. 50 yaşında emeklilik gelişmiş ülkelerde bile yok eyvallah. 50 yaşında bir insanımızın emekli olması demek, Almanya'daki 65 yaşında emekli olup ortalama 10 yıl emekli maaşı alanlara kıyasla Türkiye'de 25 yıl emekli maaşı alınması demek. Vatandaş için bu bir kazanç, devlet için kayıp eyvallah. Bu dezavantajlara rağmen emekliye, asgari ücretliye bir nefes aldıralım inşallah. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu, acil acil makarna ve limon depolama alanı aranıyor. Peşinen söyleyeyim, 40 yıllık hukukçu olarak kokuyu alıyorum. CHP 38. kurultayı iptale gidiyor. 38. kurultayla birlikte 21. olağanüstü kurultayda çöpe gidiyor. Dolayısıyla bundan sonra temel çürük olduğu için, yani 38. kurultay çürük olduğu için sonrasında 22. kurultayı 21 Eylül'de yapsalar da sonrasında 23.'yü 24. kurultayı da yapsalar masraf yaptıklarıyla kalacaklar. Hepsi çöpe gidecek, hepsi iptal olacak. Hatta belki Anayasa Mahkemesi ileride iptal olacağını bile bile mahkemeyi dolanmak için 21. olağanüstü kurultayı, 22. olağanüstü kurultayı topladınız, bunların masraflarını toplayanlar ödemeli kararı da verebilir. Hayır, dün duruşması yapılan dosyanın hakimiyle bir görüşmem yok. Sorsanız adını bile bilmem. Ama hayatımız bu alanda geçti. Bir hakim olumsuz tüm iddiaları bertaraf etmek için çırpınıyorsa bilin ki gidişat iptale yöneliktir. Tersini düşünelim, hakimin kanaati kurultayın iptaline yönelik talebini reddi yönündeyse, dün davayı hemen reddetmesinin önünde hiçbir engel yoktu. Zaten elimizdeki deliller bu davanın tümden absürt bir dava olduğunu ispata yeter der, davayı reddederdi. Ama şu delili de inceleyelim, bu delili de görelim diye araştırmalar yapılıyorsa, adil bir karar vermek amacında olunduğunu anlarız.
Belki 40 yıllık tecrübe birikimiyle söyleyelim, bu kadarcık tahmin hakkımız olsun. Davayı kabul edeceğim ama bir eksiklik olmasın diye uğraş veriyorum çabasıyla hareket ediyordur. Dünkü duruşma solcuların her zamanki algı operasyonlarıyla başladı. Oynayamayan damat yerim dar dermiş, CHP'liler de duruşma salonu dar diye itiraz ettiler. Oysa aynı CHP'liler İstanbul'da Çağlayan Adliyesi'nde görülmesi gereken Ekrem İmamoğlu'nun diploma sahtekarlığı davasında duruşma çok geniş bir alanda yapıldığında Adalet Bakanlığı'na ve mahkememize teşekkür ederiz, çok geniş bir alanı bu duruşma için tahsis etmişler. Televizyondan canlı yayınlanırsa tüm millete rezil oluruz ama buraya bizim eşimiz, dostumuz, yolsuzluğumuzu zaten bilenler geliyor. Onlar da kapıda kalmadılar, teşekkür ederiz demeleri gerekirken ne yaptılar? Geniş bir salonda duruşmanın yapılmasını fırsat bilip kravat çıkartma şovları, kravatı fırlatıp il başkanı sanki çırağıymış gibi ona tutturmalar, tek tek izleyicilerle merhabalaşmalar vesaire. Solcusundan sağcısına, 27 Mayıs'ı yaşayanından 12 Eylül'ü hatırlayanına, 28 Şubat'ın zulmünü bizzat görenlere kadar bir tek kişi çıkıp da ben bir mahkemede bunun benzeri şovu gördüm diyen var mı? Ama bu CHP'liler öyle utanmazlar ki duruşma salonu dar olduğunda itiraz ederler, geniş olduğunda şov yaparlar. Bazen geniş salona da itiraz ederler. CHP'nin arka bahçesi İstanbul Birnolu Barosu'nun da geçen hafta bir davası Silivri yerleşkesinde yapıldı. Ta Avrupa'dan, barolardan adamlar getirtmişler. Türkiye'nin değişik illerinden baro başkanlarını toplamışlar. Yine de utanmadan Silivri'de geniş salonda duruşma yapılmasın, duruşma Çağlayan Adliyesi'nde yapılsın diyorlar. Çağlayan Adliyesi'nde o kadar geniş salon mu var? Maksat ne? Kavga çıkartmak. Salonun önüne yığılıp içeri giremiyoruz, içeride ne numaralar döndüreceksiniz diye algı yapmak. Tekrar dünkü CHP duruşmasına dönecek olursak, mahkeme duruşmayı erteledi. Gerekçe olarak da Ankara 3. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin geçtiğimiz hafta CHP'nin İstanbul Kongresi'nin iptal edilmesiyle ilgili verdiği red kararının gerekçesinin yazılmasının beklenmesi gerektiğini gösterdi. Bazı CHP'liler çok sevinmişler. Bakın bakın, İstanbul 42. Asliye Hukuk Mahkemesi İstanbul İl Başkanlığı'na çağrı heyeti görevlendirdi ama Ankara'daki mahkeme davayı tümden reddetti dediler. Oysa bunun sevinilecek bir yanı yok. Ankara'daki dava eksik açılmıştır. Ankara'daki mahkeme reddeder. Ama İstanbul'daki açılan davada farklı deliller sunulmuştur. Dolayısıyla o davada tedbir kararı verilir. Nitekim verildi de. CHP'nin hukukçuları bu işleri çok iyi bilirler. Ama şov yapıyorlar. Dün kurultayın iptali kararı çıksaydı, genel merkeze stokladıkları makarnalarla, limonlarla direniş yapacaklardı.
Mahkemenin kararı bu planı da boşa çıkardı. Şimdi stokladıkları makarnaları nerede depolayacaklarını kara kara düşünüyorlar. Direnirken polisin gaz sıkması sonrasında kendilerini rahatlatmak için kullanacakları limon stoklarını şimdi nerede koruyabileceklerini düşünüyorlar. Ankara yakınlarında acil soğutma sistemi olan depo arayışı içindeler. Ben onlara tavsiyede bulunayım. Aldıkları makarnaları, limonları fakir fukaraya dağıtsınlar. Fakir fukara da CHP bin yılın bir başı işimize yaradı diye bu parti hakkında bir olumlu düşünce içine girsin. Yoksa bu CHP'nin halktan olumlu puan alması mümkün değil. Toplu ulaşıma indirim yapacağız diyerek gelip 3 ayda bir zam yapan CHP'ye fakir fukara olumlu gözle nasıl baksın ki? Şunu da hatırlatalım. İstanbul'da Ulaştırma Bakanlığı'nın son dönemde İBB'nin yarım bıraktığı metroları tamamlama operasyonlarıyla faaliyete geçen bölümlerinde CHP'li belediyenin zam kararları uygulanmayacak. Marmaray'da da İBB'nin metrosuna yapılan zammın uygulanmayacağı açıklandı. Seçmenin artık bu şovmenlerle gerçek icraat peşinde koşanları ayırt etmesi gerekir. Elektriğe gelen zammın üstünde, asgari ücrete gelen zammın üstünde toplu ulaşıma zam yapan şovmenlerle icraat yapan siyasiler arasındaki fark görülmeli. Mazota gelen zammın üstünde toplu ulaşıma zam yapanların beceriksizlikleri görülmeli. CHP'lilerin şovlarına artık son verilmelidir. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.